Daha önce de bahsettiğimiz gibi bir lokantayı vazgeçilmez kılan tek etken lezzeti değildir kuşkusuz. Sunumları da son derece önem taşır. İşte böyle özel bir yerdeyiz.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam ediyor. Bugün Samsun'un İlkadım ilçesindeyiz ve İlkadım'da bir lezzet durağına konuk olduk. Burası Bacılar Ev Yemekleri. Yanımızda da firmamızın sahibi ve bu güzel yemeklerin sahibi Hanife Hanım bulunmakta. Bakalım bizlere sunulan lezzetlerle alakalı neler aktaracak. Merhabalar Hanife Hanım, nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz, teşekkür ederiz. Hanife Hanım, biraz sizleri tanımak istiyoruz. Sonra da lezzetlerle olan sohbetimiz devam edecek. Hanife Hanım kimdir? Sektöre girişi nasıl oldu? Sizlerden dinleyelim.
Hanife Hanım'ın sektöre girişi önce bir dernekte başkanlık yapıyordu. Kadınlar için bu Halk Bankası'nın bir binasında bir kermes düzenlemiştim. Kadınlar orada baktım, yiyeyim içim, yani insanlar için gerçekten gerekli bir ihtiyaç. Kendim de ticarete atılmayı düşünüyordum. Sonra başkanlığı geçici olarak yapıyordum zaten. Bıraktıktan sonra bir abimiz geldi, işte İstasyon Mahallesi'nde böyle böyle bir abimizin dükkanı var. Gel burayı sana tutalım dedi. Gittim baktım alt kat bir mekandı. Çok da gözümü tutmamıştı ama mekanı. Ama dedim ki olmayan şey olmaz. Bize biraz güzelleştirmekte her şey mümkün olabilir dedik. 3 ay gibi bir zaman zarfında orayı adam ettik. Ondan sonra orada işte başladık. Çalışmaya başladık. Bir reklam yaptık. Ondan sonra gerisi müşteri tavsiyesi üzerine, yani açtım bir reklam yaptım. Gerisi müşteri tavsiyesi üzerine sevildi bacılar. Ev yemekleri gayet iyi gitti. Ondan sonra 6 yıl kadar orada çevreye hizmet verdikten sonra dedik ki bir adım atalım. Daha güzel bir mekanda insanlara biraz daha bir iyi hizmet verelim dedik. İşte 2 yılda burası oldu geçeli. İkinci dükkanım.
2015 yılında da buraya geçtik.
2015'te de buraya geçtik.
Daha önce de İlkadım'da mıydık?
İlk adımda. Yani 2 sokak bir mesafesi var. Arkamızda kalıyor.
Evet, burası biraz daha geniş.
<clears throat> Burası daha ferah. Yani gönül isterdi ki biraz daha büyük bir dükkan bulabileyim bu semtte ama hani müşteriler sıkıntı yaşıyor. Memur çevresi bir anda doluşup bir anda boşaldığı için yer sıkıntısı yaşıyoruz.
Evet.
Buranda böyle bir şey.
Peki biraz lezzetlerden bahsedelim o zaman Hanife Hanım. Neler yapıyoruz?
Neler yapıyoruz? Burada aslında her şeyi yapıyoruz. Biraz da alakart tarzı çalışıyoruz. Müşteri bugün Arnavut ciğeri yoğunluklu isterse onu yapıyoruz. Paça çorbası yapıyoruz. İşkembe yapıyoruz. İşte Adana'dır, Beyti'dir. Yani burada aklınıza gelecek tanınan, tanınmayan her yemek çıkabiliyor. Günlük menü değişiyor. Sadece sabit olan ızgara köfte, tavuk tantuni ve mercimek çorbası. Bunları değiştiremiyoruz. Bunların müptelaları var.
Hı hı.
Ama gerisi sürekli değişiyor. O yani 18 çeşite kadar çıkabiliyor.
Öğlende yoğunluğumuzda birçoğu bitiyor. Gerisinde artık akşama kadar sirkülasyonla devam ediyoruz.
Daha çok yoğunluk öğlenleri mi oluyor?
Öğlen de oluyor. Okul çevresi, emniyet, yani bu çevre biraz resmi kurumlarla dolu olduğu için öğlende böyle bir bastırılıyor.
Hem öğrencilerimize hem personellerimize burada ev yemekleri.
Biraz da bizim fiyatlarımız hesaplı olduğu için, biraz müşteriyi hani düşünen bir <clears throat> işletme olduğumuz için böyle çok fiyatlar havadan uçurmuyoruz. O yüzden lezzetler de güzel, hoşlarına gidiyor. Hizmet güzel, ekibimiz güzel, yani böyle güler yüzlü, iyi davranıyor. Onun için tercih ediliyoruz, burada seviliyoruz. Küçük bir işletmeyiz ama hatırı olan bir işletmeyiz diye düşünüyorum.
Güzel. Yemeklerimiz tabii her gün değişiyor, her çeşit.
Değişiyor. Aynen.
Peki kimler yapıyor yemekleri? Biraz lezzetlerin yapılışından bahsedin bizlere.
Ben yapıyorum. Şu an yardımcım ablam var. O bana yardım ediyor. Açıldı açılalı zaten buranın aşçısı, işletmecisi, yeri geldiğinde işçisi kendim oluyorum.
Çok güzel. Nelere dikkat ediyorsunuz peki?
Yemek konusunda mı? Yemek konusunda yani şöyle söyleyeyim sana, ben buraya gelen insanları para kazanmak için kapımdan içeri giren insan olarak görmüyorum. Evime gelmiş bir misafir gibi yaptığım her yemeğe özeniyorum. Aldığım malzemenin de en iyisini almaya çalışıyorum. O yüzden de yemekler herhalde güzel oluyor. Hoşlarına gidiyor. <laughs> Yani evet.
Sevdiğiniz için tabii ki. Bir de işin el lezzeti de çok önemli.
Yani bir yemeğin görseline bakıyorum.
Ben yemekte buna inanırım.
İnsanların hoşuna gidecek şekilde. Kendim de biraz yapı olarak bu konuda seçici olduğum için. Yani kendi zevkime göre yaptığımda müşterilerime uyuyor bakıyorum. Onlar da yani o şeyleri seviyorlar. Farklı lezzet önceden tatmıyorlardı. Sonra burada alıştılar. Şimdi değişik ne görürlerse ilk önce o bitiyor. Yani işte bir risotto yapıyorsun, bir başka bir şey yapıyorsun. Hemen ilk önce onlar bitiyor. Alıştılar farklı lezzet tatmaya.
Evet. Teşekkür ediyorum Hanife Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Başarılarınız daim olsun.
Sağ olun.
Başka bir programda görüşmek üzere diyelim.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet değerli izleyicilerimiz, bugün sizler için Samsun İlkadım'dayız dedik ve İlkadım'da Bacılar Ev Yemeklerinden sizlere sesleniyoruz. Bu güzel mekandan aktaracaklarımız bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarında.